üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası. Organ Nakil Koordinatörü Gökhan Ayral iki bin yirmi bir yılında sekiz kişinin organ nakliyle hayata tutunduğunu söyledi ve bununla ilgili de gündeme dair önemli açıklamalar yaptı. Hem bu haftanın önemine değindi hem de organ bağışının önemine değindi Sayın Ayral. Bakalım neler söyledi? Hemen haberin detaylarında şöyle bir izliyoruz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nde organ nakil koordinatörü olarak görev yapan Gökhan Aynal e, bu haftaya özel açıklamalarda bulundu. İzliyoruz açıklamaları.
Merhabalar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi Organ Nakil Koordinatörüyüm. İsmim Gökhan Aynal. Organ ve doku bağışı dediğimiz şey, akli dengesi yerinde olan on sekiz yaşını geçmiş kişilerin sağlıklı durumdayken vefatı sonrasında organlarının organ bekleyen kişilere nakledilmesine onay vermesi durumudur organ bağışı dediğimiz şey. Bu iki tanık huzurunda kayıt altına alınan bir sistemdir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde E-Devlet üzerinden de takipleri yapılabilmektedir. Ee, sağlıklı olan kişilerde aslında e, organ bağışı dediğimiz şey iki yöntemle gerçekleşebiliyor. Bir canlıdan canlıya nakil dediğimiz kısım, bir de donör kadavra kaynaklı bir e, nakil durumu söz konusu olabiliyor. Canlıdan canlı e, nakillerde canlı verici kişinin sağlığıyla ilgili sonraki süreçlerde yaşayabileceği en ufak bir sıkıntının olmaması hassasiyet konusu. Bu noktada hiçbir şekilde canlı vericili donör herhangi bir sağlık durumunda negatif yönde bir etkiyle karşılaşmıyor. Aslında canlıdan canlıya nakillerde ülkemiz çok ileri seviyelerde bulunmakla beraber ne yazık ki kadavra donör bağışında bu durum tam tersi noktada gerilerde bulunmaktayız. Avrupa ülkelerinde oran bizim tam tersimiz. Aslında Avrupa ülkelerinde kadavra donör sayıları çok fazlayken yüzde yetmişler kadavra nakiller karşılanırken yüzde otuz kısmı canlıdan canlıya nakillerde karşılan- karşılanıyor. Fakat bu ülkemizde tam ters bir oranda. yüzde yetmişi canlıdan canlıya nakiller karşılanıyor. Ülkemizde yüzde otuz çok az bir oranda kadavra donörden bağışlanan organlar sayesinde nakiller gerçekleşiyor. Biz de özellikle bu üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası'nda etkinliklerimize yoğun bir şekilde devam etmekteyiz. üç dokuz Kasım haftasında bağışların oldukça fazla olduğunu ve bu son yıllarda bilinçlenmeyle beraber kadavra vericili donör sayılarının artacağını umut ediyoruz ve bu yönde gelişmeler de mevcut. Bununla ilgili farklı dönemlerde seminerler düzenliyoruz ve şu an hali hazırda yapmış olduğumuz standlarımız var. İlerleyen dönemlerde üç dokuz Kasım aralığında yapacağımız standlarımız alışveriş merkezinde, Üniversite bünyemizde, rektörlüğün bünyesinde, yemekhanemizde, yine hastanemizin bünyesinde farklı yerlerde standlar kurduk ve bu teveccühe de oldukça memnunuz. Halkımız bu konuda gitgide duyarlı bir şekilde ulaşmış durumda. Ruhsatlandırıldığımız andan itibaren ve daha öncesinden de birçok nakil yapıp başarılı nakillerde bulunmuş ve hastalarımızı şifayen taburcu etmiş durumda bulunuyoruz. Şu an itibariyle sekiz hasta, hastamıza organ nakli yapmış ve bunları başarılı bir şekilde tedavilerini tamamlayıp taburcu etmiş durumdayız.
İşte izlemiş olduğunuz gibi üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası dolayısıyla bu açıklamalar gündeme düştü ve iki bin yirmi bir yılında sekiz kişinin hayata tutunduğunu söyledi Sayın Aynal ve bu açıklamaları paylaştı. Hem de organ naklinin önemine değinmiş oldu. Biz de efendim bu konuları sizlerle paylaştık ve organ bağışına da dikkat çekmiş oluyoruz. Tabii e, zamanı vakti geldiği zaman bu dünyadan göçüp gideceğiz. En azından bizden sonraki kişilere faydamız olsun anlamında sizin de bir düşünceniz varsa bu konuda organ bağışında bulunabilirsiniz.